Cilt bakım serisini çok sevmiştik. Bu sefer ikinci rutinle karşınızdayım. İlk olarak Proxy'nin kolajen jeli ile başlıyoruz. Kendisi çok güzel. Yüz temizleme jeli olarak kullanılıyor. Aynı zamanda makyaj temizliğinde de kullanılıyor. Biraz kurutuyor zaten, yağlı ciltler için olduğunu söylüyor. Günde en az 2 kez makyaj ve yüz temizliğinde bir pamuk yardımıyla özellikle T bölgesinde yoğunlaşarak uygulanır. Daha sonra durulanır. Duş jeli bile olarak kullanıldığını söylüyor. Gözenek sıkılaştırıcı. Ben arada sırada kullanıyorum çünkü cildim kuru. Ama cildiniz yağlıysa özellikle T bölgesinde sürekli kullanabilirsiniz tabii ki de. Ben arada sırada kullanıyorum. Şimdi bununla hop temizleyip geliyorum.
Evet arkadaşlar, cildimizi bir disk pamuk yardımıyla güzelce jelimizi yediriyoruz. Bunu makyaj sürmeseniz dahi yapmanız gerekiyor. Çünkü hava şartlarından dolayı cildimiz yine bakteri üretebiliyor. Havadaki kirlilikleri yüzümüze hapsedebiliyoruz. Bu sebeple aknejenik bir cilde sahipseniz cildinizde sivilceler oluşuyor. Cildiniz erken yaşlanmaya kadar risk altında olabilir. O yüzden cildinize makyaj yapmasanız dahi, erkekler için de söylüyorum, yüzünüze bir şey sürmeseniz dahi akşamları mutlaka temizlemeniz gerekiyor. Tabii ki cilt tipinize uygun temizleyicilerle, kuru cilde sahipseniz nemlendirici etkili temizleyicilerle, yağlı bir cilde sahipseniz de aknejenik cildinize göre bir temizleyici seçmelisiniz. Şimdi yıkamaya gidiyorum.
Evet, yüzümüzü güzelce temizledikten sonra Garnier'in kayısı peelingini uygulayacağım. Elimde birçok peeling var ama bu içeriği, yumuşaklığı, bıraktığı etkisiyle benim favori peelinglerimden bir tanesi. Hem de fiyatı çok uygun. Migros'tan 20 TL civarı bir şey almıştım, yanlış hatırlamıyorsam. Özelliklerine bakalım beraber. Kendisi ilk uygulamadan sonra deneyen kadınların %100'ü için temizlenmiş ve parlak bir cilt görünümü bıraktığını söylüyor. %100'ü için sağlıklı, ışıldayan bir cilt görünümü bıraktığını söylüyor. Peeling sonrası daha güzel bir cilt hissi bıraktığını söylüyor. Islak cilde bol miktarda uygulayıp 3 dakika bekleyeceğiz. Göz temasından tabii ki kaşınacağız. Sağlıklı bir ışıltı için doğal kaynaklı kayısı çekirdeği tozu ve perlit içeren yoğun temizleyici peeling.
Temizlemek için nazikçe masaj yaparak uygulayın ve durulayın diyor. İki şekilde kullanımı var. Ben şu an ikinci adımdaki kullanımı yapacağım. Islak cildimde bekletmek yerine ben peeling olarak güzelce ovalayıp durulayıp hemen size göstereceğim, geleceğim. Aşırı yumuşak ve cildinizi rahatsız edecek derecede bir pütürleri yok. Zaten kuru ciltler için öneriliyor. Güzelce uyguluyorum. Görüyorsunuz, yumuşacık. Hiçbir acı hissetmiyorum. Gayet güzel bir şekilde uygulanıyor. Evet, daha maske yapmadan bile cildimin nasıl duru, nasıl fresh durduğunu görüyorsunuz. Ben biraz ellediğim için hemen kızardı. Cildim biraz hassas. Yumuşak ve parlıyor. Gerçekten kayısı peelingini bu yüzden çok seviyorum. Diğer peelinglere nazaran biraz daha hassas ciltler için olduğunu düşünüyorum. Maske olarak kullanıldığında daha yumuşak yapıyor. Şu an cildim maskeyi hazırladım. Beraber Himalaya maskesi yapacağız. Hemen gösteriyorum. Bu maske peeling etkili arındırıcı maske. Kendisi Gratis'in kendi ürünü. Hemen bakalım. Kullanım talimatları: göz çevresine sürmekten kaçınarak temizlenmiş yüz ve boyun bölgesine eşit miktarda uygulayın. 10-15 dakika boyunca maskenin kurumasını bekleyin. Yüzün yan tarafından başlayarak maskeyi yavaşça soyun. Cilt tipinize bağlı olarak haftada bir veya iki kere kullanın. Tahriş olmuş veya iltihaplı cilde kullanmayın. Etkili sonuçlar için arındırıcı nem yüz yıkama jelini, arındırıcı nem peeling jelini, arındırıcı nem soyulan maskeyi birlikte kullanın. Tabii ki her satış <laughs> kuralı gibi diğer ürünleriyle beraber kullanıldığında daha etkili olacağını vaat eden bir maske. Ben bu maskeyi gerçekten temizlediğini hissettiğim için kullanıyorum. Bazı maskeler vardır, yaparsanız dahi yüzünüzde bir temizlik hissi hissetmezsiniz. Ama bu maske gerçekten arındırıcı etkili olmasının hakkını veriyor. Beraber hemen yapmaya geçelim.
Maskemizi sürdük. 10-15 dakika kadar kurumasını bekleyeceğiz. O sırada bir şeyler yapabilirim.
İkili olarak aldığım bu iki üründen bahsedeyim. Şu an kullanacak olduğum bu. Bu çünkü cilt temizleme sütü. Ben bunu çok severek kullanıyorum çünkü bu ikinci kutum. Çok fresh bir his bırakıyor bana. Makyajımı temizledikten sonra cildimi tam temizlendiğini hissetmek için bunu kullanıyorum. Normalde bununla da başlayabilirdim ama ben Proxy'nin ürünüyle başladım. Cilt bakımınızı bununla da başlayabilirsiniz. Cildinizi temizleyip cilt bakımına hazır hale getirebilirsiniz. Ben bu ikisini beraber almıştım. O yüzden bunu da göstermek istedim. Şimdi maskeyi temizlediğimiz için yüz bakım serumu uygulamak durumundayız. BioBeauty'nin organik sertifikalı yüz bakım serumu. Az önceki ürün de organik sertifikalı cilt temizleme sütüydü. Cildimiz maskeden sonra kuruyacağı için neme doyurmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da masajda uyguluyorum.
Ben yüzüme yetecek kadarını aldım. Tüm cildime sürdüm. Şimdi yeşim taşıyla onu güzelce yediriyorum. Yukarıya doğru hareketlerle. Bu tarz serumları genelde yüz yogasıyla yüzüme yediriyorum. Size kullandığım birkaç yüz yogası hareketini göstereceğim. Düzenli kullanımda çenenizi belirginleştirebilir, yüzünüzü inceltebilirsiniz. İlk olarak şu şekilde yukarıya doğru elmacık kemiğimin altından yukarıya doğru götürüyorum. Toplam 30 tekrarla. Çok bir bası uygulamıyorum. Benim cildim yine kızardı tabii ki de. Siz de çok bir bası uygulamadan yukarıya doğru elmacık kemiğinizin altından bu hareketi yapın. İkinci hareketime geçiyorum. Bu sefer 4 parmağımı kullanıyorum. Buradan yukarıya doğru yanağımı itiyorum. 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 İtiyorum.
Yukarıya doğru yanağımı itiyorum. 30 tekrar. Üçüncü hareketimize geçelim. Parmağımızı şu şekilde yapıyoruz. Şurayı içe alacak şekilde. Çenemizden kulak dibimize kadar. Çenemizden kulak dibimize, çenemizden kulak dibimize, çenemizden kulak dibimize, hop buradaki kemiğimize. Çenemizden kulak dibimize, buradaki kemikten aşağıya. 30 tekrar. Para vermeden estetik yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha ne istiyorsunuz? Yüz yogası çok etkili, doğal ve kalıcı bir yöntemdir. Jawline gibi uygulamalar küçük yaştaki arkadaşlarıma önerebileceğim şeyler değildir.
Evet, bir diğer hareketime geçiyorum. Bu sefer yine iki parmağımı kullanıyorum. Dudak çevresi için yapıyoruz. Bu şekilde dudağımızı kenara çekiyoruz. Benim gibi gülerken şuralarınızda gamzeler oluyorsa yaşlanınca onlar iyice belirginleşsin veya çizgileriniz artsın istemiyorsanız yüz yogasındaki bu hareketi 30 tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz. Devam ediyorum. Hop, bitti.
Gıdımız içinde bu hareketi uygulayabiliriz.
Yüz serumuyla yeteri kadar nemli bir bakım yaptığım için Nivea'nın hafif olan bu nemlendiricisini kullanacağım. Kendisini indirimden 20-25 TL civarı bir fiyata almıştım. Hemen yüzüme uyguluyorum.
Aynı şekilde pıt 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 hareketlerle cildimi nemlendiriciye doyurdum.
Nivea'nın böğürtlenli dudak balzamıyla bakımımı bitiriyorum arkadaşlar. Hemen sürelim. Ben bunu ruj sürmek istemediğim zamanlarda uyguluyorum genelde. Akşam gece yatarken de kullanıyorum. Dışarı çıkarken de sürüyorum. Çok güzel kokuyor. <laughs> Ve gerçekten çok tatlı bir pembelik veriyor. Ruj kullanmaktansa bunu kullanmayı tercih ediyorum. Beraber cilt bakımı videosu 2'yi çektik. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Cildim bu şekilde gözüküyor. Benim sürekli kullandığım ürünlerden bahsettik. Eğer ürünlerden denememi istediğiniz başka ürünler varsa onu da aşağıya yazabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum.